Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Evet arkadaşlar, Baldi'mize girdik.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi'nin kafası dönüyor arkadaşlar.
Oh, hi.
Evet, niye nereye gidersek gidelim Baldi bize bakıyor.
Welcome to my schoolhouse.
Niye ki? Ne bileyim ben.
Now it's time for every great job.
Arkadaşlar bu 4. Bu da 4.
You got it.
O zaman bu da 4.
Problem 3. 6 plus 7.
Ama 4 değil bu. Bu 13 mü?
You're doing fantastic.
Evet. Ölünce size bir bug göstereceğim.
You did great. Come here and get your prize.
Arkadaşlar.
A shiny quarter.
Baldi'de bir bug buldum.
Problem 1. Good one. Good one.
-2.
Problem.
Tamam. Kovalamaya başladı. Şimdi. Selam aleyküm. Bye bye. Sağ taraftan gittim. Hep sol taraftan gidiyordum ya. Bu sefer sağ taraftan gideceğim. Çikolata. Çikolata aldım. İnşallah müdür girmez. Aha. Vallahi gir. O bu ne? Bu ne? Buga girmiş, oradan nasıl çıktı? Aga Baldi bile artık hile kullanıyor yani. Baldi bile sınır aşmış yani. Bir bot bile sınırı aşmış. Da ben ne yapacağım? Yedim. Hayır. Oyun oynamak yok. Oyun oynamak yok. Oyun oynamak istemiyorum. Niye zorla oynatıyorsun? Saçları da bir garip ha bunun. Çünkü kendisi bir stickman olduğu için.
No running in the halls.
Olabilir mi? Orada çorap kafa ve çorap kafa gitti. Orada 25 sent isteyen bir telefonumuz var.
15 seconds.
Ben niye yakalandım?
Detention for you. You should know better.
Koştum da no running the house da demedi hiç. Durduk yere yakalandım. Aga bu da buga girmiş. Hocam herkes buga girmiş. Düzeltebilir misin? Nes acaba? Neyse. 1 hem 9 31 hem Şöyle. Ya Bully'nin sesini duyacaktım. Bir merhaba demek istedim Bully'ye Baldi ya. Sen de her şeyi abartıyorsun. Alt üstü bir yanlış çözdük. Ya Sweeping Time çıksın götürsün ya şunu onu. Got the sweep yani. İsmi Sweeping Time değil ki onun. Selam aleyküm. Aleyküm selam. NPC Baldi geliyor arkadan. Heh.
I'm gonna take your candy.
Yes. Merhabalar Bully.
I'll take that. It's mine now.
Hayır. Param da gitti. Hey. Yakalama ya beni. Ha.
No running in the halls.
Doğdu. Ya beni mi yakalayacaksın?
30 seconds.
Ne?
Detention for you. When will you learn?
Aga nasıl bir şey de söylemiyor. Bir şey de söylemiyor. Siz duyduysanız yoruma yazın da. Bir şey duymadım yani ben. Bak gelme. Ya tamam hadi gel gel. Tamam. Ben sana bir fake atayım. Şöyle. Hadi bakayım. Oo, içeride kaldı.
No running in the halls.
Aga 45 saniye yakalandım ama ya.
45 seconds. Detention for you.
Gelme. Ya sana nasıl 45 saniye fake atacağım?
When will you learn?
Oha! Buga soktum. Baksanıza. A. Ya. Ya hayır. Ama bug'u gördünüz mü? <laughs> Şimdi
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
size bir tane daha bug göstereceğim.
That's me.
He.
Hi.
Geliyorsunuz arkadaşlar.
To my school.
Buraya.
Now it's time for good one.
Bir soruyu doğru, bir soruyu yanlış, bir soruyu doğru yapıyorsunuz. Sonra Baldi bug'a giriyor. Biraz sesini açacağım. Bakın. Gördünüz mü?
You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
Hah! Gördünüz mü? Bakın. Neredesin? Oha! Coştu. Neredesin? Buraya mı geldin? Baldi nereden gelebilir ki?
Neredesin? Gördünüz mü Baldi'yi?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Jet gibi gidiyor.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bir de arkamdan gelip yakalıyormuş. Bir de arkadaşlar bir bug daha göstereceğim. Bekleyin.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Tabi bu bug değil, oyunun şeyi de olabilir de ben bug olarak sayıyorum.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Siz de deneyebilirsiniz.
Now it's time for everybody's favorite.
Hepsini yanlış yapacağım çünkü gerek yok. Bu bug için. Bakın arkadaşlar bir gelsin, bir gel. Gel bir.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Gelsene bir. Yok. Gitmiş. Farklı bir yerden mi geliyorsun? Lan nereden geliyorsun? Playtime orada mı kaldı?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Lan yok olmuş. Playtime yok olmuş. Lan nereden geliyorsun? Ben Baldi'yi yanlışlıkla yok mu ettim?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Yakalasana bir. Nerede ya bu? Nerede ya bu Baldi? Baldi.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Baldi. Gel pisi pisi. Neredesin ya? Neredesin? Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika, ben tekrardan deniyorum. Çünkü he geldi. Bekleyin arkadaşlar. Gitti. Ya niye gidiyorsun? Ama buradan gitti ha. Buradan gelecek. Playtime yine yok oldu.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bakın buradaydı. Gördünüz, yok oldu.
Before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Oyunu bozdum. Oyunu bozacağım.
Before you can use these doors.
<laughs> Ya Baldi ya.
Doors.
Ya. Durun arkadaşlar, bir durun. Arkadaşlar. Ben yanlışlıkla Baldi'nin roket gibi gittiği bug'u yaptım.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Neredesin? Ama bu bug harika değil mi? Harika bence. Eksi eksi eksi. Bakalım hepsini yanlış çözersek ne olacak? Bir deneyelim.
Neredesin? Tamam, şu an normal hızında. Baldiciğimiz. Baldiciğimiz yok. Hu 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 hu. Fakülte odası, fakülte odası. Merhaba sıralar. Nerede bu? Yok ha bu. Söyleyeyim, o daha galiba dünyadan aşağı düştü. O kadar hızlı gidiyordu ki çünkü dünyadan aşağı düştü bence arkadaşlar. Hem. Şunu alalım, ne olur ne olmaz. Belki Playtime bizi yakalar kurtulmak için. Ya Baldi neredesin ya? Baldi. Baldi? Ui ui ui. Ben nereye gidiyorum ya? Piu piu. Hem. Tamam. Videoyu birazdan bitireceğim. 11 eksi 5 31. Ya hepsini yanlış yapacaktım. Unuttum. Şöyle ama buradan geçilebiliyordu. Bukçu oyun. Boş ver. Orada çok uzakta. Bay bay. Bay bay Baldi. Şu kilidi de sonra kullanırım. Oyunu bitiriyorum. Harbi oyunu bitiriyorum. Oyunu bitirmek istiyorum. Gotta sweep sweep sweep. Sweep sweep sweep. Öyle diyor. Arkadaşlar bu bot hiçbir işe yaramıyor. Öyle öyle kullanıyorsunuz. Önünüzden bot geçiyor öyle. Yani bir şey yok bunda. Yani saçma bir şey olmuş. Bunu Baldi'nin yapımcısı öylesine koymuş bence. 12 dakika olmuş. Çabuk ya, bak yine önümden bot geçti ya. Ne oluyor? Hop. İnşallah Baldi gelmemiştir. Şu anda bir notebook kaldı.
Hayır, buradaymış. Yürü git. Hayır. Gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Hayır ya. Aga bir notebook kaldı ya. Neyse arkadaşlar, video bitmiştir.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hem bug gösterdim hem oyunu hilesiz bitirmeye çalıştım.
That's me.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.